Sizin aracılığınızla bir kez daha tüm milletimize, halkımıza başsağlığı diliyorum. Çok büyük bir acı. Maalesef şu ana kadar resmi açıklamaya göre altmış altı vatandaşımız dün akşam burada sabah üç buçuğa doğru başlayan yangınla hayatlarını kaybettiler. Sayının artmasından endişe ediyoruz. Bugün buraya e, ikisi Genel Başkan Yardımcımız ve Gölge Bakanımız, altısı milletvekilimiz, sekiz kişilik bir heyet görevlendirdik. Ardından civar illerdeki arkadaşlarımız ve diğer milletvekili arkadaşlarımızın da katılımıyla yaklaşık yirmi kişilik bir milletvekili heyetiyle buradaki çalışmaları takip ediyoruz. Gün içinde birkaç kez gölge bakanlarımızın aldığı bilgilendirmeye ilave olarak ben de biraz önce Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan olayın oluşu, gelişimi ve şu ana kadarki süreçle ilgili bilgi aldım. Kendisi hem görevlendirdiği mülkiye müfettişlerini, konunun hassasiyetini de bilerek en hızlı şekilde ve konunun hiçbir yönüyle e, bir şüphe, bir soru işareti bırakmadan açıklığa kavuşturulacak şekilde çalışmaların yapılacağını ifade etmiştir. Biz bu durumun en yakından hem kendi milletvekillerimizle hem bakanlığın çalışmalarını takip ederek en yakından takipçisi olacağız. Ee, şüphesiz bir ülkede ülkenin nasıl yönetildiğini merak ediyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüklerine bakacaksınız. iki bin yirmi beş yılındayız. Benim açımdan siyasi tarihimde de kişisel yaşantımda da en önemli travma şüphesiz Soma. Gözümün önünde üç yüz bir hemşehrim, evladım, canım, ciğerim her gün işlerine uğurladığımız evlatlarımız yanarak öldüler. Karbon monoksit zehirlenmesiyle öldüler. Burada da karne sevincini yaşayan küçücük evlatlar, anneler, babalar hayatlarını kaybetti. iki bin yirmi beş yılında böyle bir ölümün mazereti olmaz. Bunu bütün ülkenin görmesi, kabullenmesi lazım. Bunu siyaseten ve siyasi bir saikle söylemem. Hatta içeride e, Turizm Bakanı'na da ifade ettim. Yani bugün, bugün e, herkesin bir, bu yapılması gereken her şeyin hızla yapılması lazım. Bu acıya, bu yasa saygı duyulması lazım. Sonra bir takım endişelerle, bir takım kendine ilişkin meselelerle doğru olmayan erken ifadeler çok tehlikelidir. Bakın biz sabah daha Türkiye altı, üçü ağır yaralı, üç kayıp, altı kayıp dendiğinde Tanju Özcan Başkan bana ellinin çok üzerinde olabilir başkanım dedi. Ben Sayın Başkanım, başkanım sor, sorumlu davranalım ki şüphem yok öyle davranacaklarına. Burada edilecek her kelime aileler açısından çok önemli dedik. Aynen öyle düşünüyorum. Vali Bey'i bekleyeceğim dedi. altı saat bekledik biz. Rakamın altmışın üstüne çıktığı da söylendi. Dedim kötü haberler alacağız ama maalesef bir yanda da iptal edilmeyen bir il kongresindeki konuşmayı bekliyormuşuz. Bu da milletin çok ayıpladığı bir şey. Sahada o duyguyu görmüyor musunuz şu anda? Bu otele iki bin yedi yılında bu otel yapılırken Turizm Bakanlığı Bolu Belediyesi'nden bir talepte bulunur. Bolu Belediyesi de o gün uygunluk belgesi verir. Ben o belgenin böyle art alandan, el altından servis edilip AK Parti'nin işte sosyal medya üzerinden sanki Bolu Belediyesi aklım almadı yani. Bunu bir kötü, bunun bakanlık kökenli olabilmesi inanılır bir şey değildi yani. Aman dedim sakin olun, sakin kalın falan. Baktık gördük ki bir algı çalışması ne olacak? O yıl belediye zaten sizde, Cumhuriyet Halk Partisi. O günden bugüne de belediyenin kapısını çalan olmamış. Burayı denetlediğinde bakanlık hiç yangınla ilgili yeni bir denetim istememiş, bir talebi olmamış. Ama bakın biz bunları konuşmayı zul sayarız. Hiç ağzımızı açmadık ilk önce. Önce, önce cenazeler, önce yas bitecek. Eninde sonunda elbette her şey konuşulur. Hesap sorulacak, muhalefet görevi yapılacak, savcılar görev yapacak, sorumlular hesap verecek. Kim olursa olsun, ne olursa olsun. Bizde bir kusur olsa o da konuşulur ama Bolu Belediyesi'nin sınırlarında değil, burası büyük şehir değil. Hiç kimse bizden bir şey ve aklım almaz. Ve böyle bir sorumsuz açıklama, Allah korusun, insanın evladı ölmüş burada. Sen birisini yalan yere hedef gösteriyorsun. Adamın gırtlağına yapışırlar ya. Olmaz böyle şey yani. Neyse işte galiba yani ben göreve geldiğinde Sayın Bakan'a tebrik telefonu açmıştım yani. Hayırlısı olsun, Allah utandırmasın diye ama gerçekten bugün utanılacak bir şey yaptı yani. Yapmamak lazım. Böyle şeyleri yapmamak lazım. Büyük üzüntü içindeyiz. Bütün ailelerin acılarını en derinden paylaşıyorum.
Bir daha böyle bir şeyin yaşanmaması için diyeceğim ama yaşanıyor işte, lanet olsun yaşanıyor. Gerçekten artık bu işlere bir başka yerden bakmak lazım yani. Olmaz yani, burada bu kadar insan geceleyin yatacak bu kadar yüklü bir yerde. Burası organize sanayi bölgesi olsa kendi itfaiye teşkilatı olmadan olmaz ama otel olunca oluyor işte falan. Abuk subuk işler. Mecliste mutlaka araştırılmalı, hep birlikte bakmalıyız, yasal düzenlemeler yapılmalı, ders alınmalı, ders alınmalı ama alınmıyor yani. Çok üzgünüm. Bu işin öğlen saatlerinde akşam üstüne doğru bir sayın bakan eliyle siyasileştirmeye çalışılmasından dolayı sadece yani meşru müdafaa hakkı bir açıklama yapmak durumunda kaldık. Çünkü hiç alakamız olmayan bir konu olduğu için yine de işin bu boyuta bugün gelmesinden, yani içeride yanmış çocuk bedenleri varken bunların konuşulmasından da çok hepimiz adına, yani ülke adına utanç duydum. İçeride de onu söyledim, çok yanlış oldu diye. Ama burada yani bunun hesabını kim verecekse en ağır şekilde verecek. Takip edeceğiz. Ama olmaz yani. iki bin yirmi beş yılında bir ülkede insanlar böyle ölmez, ölemez. Doğru değil. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani ne diyeyim?
Efendim siz çalışmalar hakkında bilgi aldınız mı acaba? Ne durumda şu an?
Ya şöyle aldım ama şimdi Sayın Ali Yerlikaya çok şeffaf şekilde bazı şeyleri anlattı. Buradan böyle yani hassas gitmeleri gereken bir süreç var. Ben sordum. Peki en belirgin ve son hem rakama hem şüpheli durumlara, yani acaba şokla çıkıp da bir yere doğru gitti de aslında ölmedi orada mı? Veya telefonuna ulaşılamıyor ama öyle mi böyle mi? Hep bütün ihtimalleri saydı. Bazı çok kötü, yani çok uzun süre yangının sürdüğü yerlerdeki zorluklardan bahsetti. D N A testlerinden falan ama bugün akşam geç saatlerde de olsa hem rakamla ilgili hem de birkaç ihtimalle ilgili net bir açıklama yapacağını söyledi. Sabırla beklemek lazım. Yani işin bu taraflarına hiçbir şey söylemem şimdi yani. Söylememek lazım. Bütün zorluklara da hak veriyorum. Ama öbür işe hak vermek mümkün değil ve çok yani yapılmaması gereken büyük bir haksızlığa uğradık. Kendimi de zor tutarak meseleyi bugün bu noktada tutacağım ama olmaz yani, olmayacak bir şey yaptı. Onun dışında bizim üstümüze ne düşüyorsa yapılacak. Bizim tarafta, bizim payımıza ne düşüyorsa yapılacak.
Bir kez daha umarız son olur diyoruz. Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar, sağ olun.
Kongresini beklemiş dediniz. Kim?
E siz takip etmediniz mi? Bugün bir siyasi parti Ankara Kongresi'ni iptal etmedi ve o kongre bitene kadar da bir açıklama yapılmadı. Biz altı saat boyunca rakamın bir boyutunu da biliyorduk, şeyini de biliyorduk ama şimdi bunu biz yapmayız da biz yapsak neler dersiniz, neler sorarsınız? Kongre hangi kongreymiş? Yani bunu bile söylemek ana muhalefet liderine kalıyor, öyle mi? Bir parti kongresini iptal etmedi işte. Ay, kendi tercihleri. Ama bunu bir başka parti yapsaydı neler söylenirdi yani? Ne, ne konuşulurdu, ne yapılırdı? Açıklama da orası bitene kadar beklendi. O canlı yayın izlendi falan. Neyse öyle yapsınlar, öyle olsun.